Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Clash of Clans'ı bıraktım. Ee, yanımda kimin olduğunu söylemeyeceğim. Kankam var. Evet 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 öyle ana öyle öyle öyle. Grom'u kazandıydım arkadaşlar mesela.
It was written on your forehead.
Böyle. Kankam yeni Mortis çıkarttı. Onun tadına bakıyor. Adamlara eziyet veriyor mesela. Bak bak. Aa. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hayır. Hayır. Kaybettik neyse tamam. Ha, bir bir yani kaybetmedik daha.
Don't rush the horses.
Pes, pes etmek kaybetmenin yarısıdır arkadaşlar. Videoda olduğumu bilmiyor. <laughs> Hazırlıksız yakalandı. Arkadaşlar aslında arkadaşlar şu an e, yıl sonu yıl sonu olduğu için e, mesela kaybettik, durun yazayım diye de
I go now.
kanka. Hayır. Gidiyor. Dayım. Ok.
Have much fear, Mortis is here.
Evet. Arkadaşlar aslında gidecekti. Videoda olduğumu duyunca. on dakikalık bir video yaparım arkadaşlar.
Rush the horses.
Arkadaşlar yılbaşına on bir on bir buçukta konuşup yılbaşını bekleyeceğiz. Kutlamayacağız. Hristiyan değiliz, Müslümanız. Kutlu yani
I am not in my own place.
konuşacağız sadece. Bir de iki bin yirmi bir elendi diye bağıracağız. İkimiz de Emir altmış dördü takip ediyoruz. Şimdi bir şey söyleyeceğim de neyse atmam belki. Yanımda arkadaşlar kankam dediğim Emir altmış dört var. Emir altmış dört de oynuyorum. Söyleyeyim dedim. Onunla birlikte bağıracağız işte.
Arkadaşlar yeni bir videonun gelmesini istiyorsanız yorumu yazın. Ah tamam. Tamam.
Things exploding. Grostowska.
Şey arkadaşlar, e, kankam işte Emir altmış dört. E, onun kanalında e, abone olmayı unutmayın. bin abone inşallah iki bin abone yaparız onu. Lan.
I am teaching, but you are not learning.
Dur. Şurada kesin biri var. Durun bakıyorum. Tamam. Durun şuraya bir ulti atayım.
Comes the big boom! I hear the children laugh.
Ortaya deldik. Arkadaşlar deminki dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olursanız bir yüz abone olalım, çok sevinirim. Havalara uçarım. yüz abone olursak her gün video anasını. Lan hayır hayır, mermin yok mu kanka? Kanka mermi. Arkadaşlar şu an konuşsaydık. Lan çıkın gidin lan. Burası bizim mekan oğlum.
What was this? It is time for party.
Hayda. Oğlum lan bir hiç golümüz yok. Duvar arkası yaptı lan ultiyi. Oğlum at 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 golü at. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Gol gol gol. Gol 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 at. Hayır. Hayır. Dur yazayım. Aa çıktı mı? Onu mu attı? Durun bir diyeyim. Yazayım belki geri gelir. Belki de beni arayacak. Kanka senin mi? altmış dört. Ay altmış üç yaz, boş ver. Söyledim. Geldi mi? Emir altmış üç ne lan? Niye çıktı oyundan ya? Biraz bekleyeceğim.
Must be careful.
Biraz bekleyeceğim onu. Arkadaşlar dur lan. Ee, size aslında kodunu gönder verirdim ama kankam diye arkadaşlar. Kankam o. Kankam o, kankam. Kankam o, kankam. Kankam, kankam, kankam. Kankam. Ama videoda olduğumu ona söylememiştim.
Severim da çıktı. Gelmiyor. Aramıyor. Oh. Az kalsın şeyi açıyordum. Çık diyorum ya artık arkadaşlar. Savaş topu arkadaşlar. Ben bir delilik yapıp Grom'la şey kişi. Arkadaşlar yani Grom'un aksine çıkarttım. Yani çok iyi. Ama mega kutudan çıktığı için çok üzgünüm. O mega kutu başına gitti.
Must remember precaution.
Ama Grom çok iyi bir karakter. Hem de aksiyle savaş topunda kankamla birlikte çok iyi gidiyor. O mesela Squeak alıyor. Squeak Grom girebilirsiniz. Ee, öyle çok iyi gidiyor arkadaşlar. Size öneririm. Çıktan. Size Squeak Grom. Ee, hem de mesela şeyle de girebilirsiniz. Mortis Grom. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır git lan çık git. Yes. Böyle ölürsün. İntikamımı aldım arkadaşlar.
I go now.
Yani öyle takımlı halinde girin. Ulan. Lan. Lan. Olamaz. Olamaz. E, ne alsak? Ya otuz iki dakika. Ee, şuraya gireyim. Altın biletim bir tane kalmış, harcayalım. Grom'la ödül avı. Ee, arkadaşlar yakında kulüp kuracağım. Ee, beraber o kulübe gireriz. Kasarız bir şeyler. Ama beni tabii ki de izlemi, izleyip like atmayıp abone olmayanlar gelmesin.
Back then we all had to suffer.
Tabii arkadaşlar ben diyelim ki yüz kişi izliyor ya. on üç kişisi abone. Ne diyeyim yani on üç abonem var. Ezik. Eziyim arkadaşlar, eziyim. Ee, peki. Ya burada da niye Piper alıyorsunuz ki aga? Bizi sinir ediyorlar. Bir aa Mortis mi var? Aa,
I go now.
videoyu atar mıyım? Atar mıyım? Atar mıyım? Atar mıyım? Atamam yani. Ço çoğunluk atamam.
I will show you where lobsters spend winter.
Şuraya kurayım dur. Şu aksi çok seviyorum. Zıplatıyor ya arkadaşlar. Bence o zıplayınca da hasar da vermeli. Adam gitti. Bakın.
You are not learning.
Şuraya aksesuar kuracağım. Neden? Canım istedi. Bakın Grom sinir ediyor adam beni. Lan oğlum. Tutturamıyor da ya. Kolsuz adam. Lan ben ben tutturdum.
I hear the children laughing at me. I am not in my own plate.
on bir on altı nasıl ya? Arkadaşlar bu videodan sonra kapatıyorum. Ee, bugün bir tane daha video yayınlayacağım. İki video aynı anda. Ne dersiniz?
I will show you where lobsters spend winter.
Emir altmış dördün bir tane hani e, şeylerinizi puanladığı video var ya. İkisini aynı anda çekmiş. Onu söyleyeyim, kupa aynı. Arkadaş sayısı aynı. Her şey aynı. Kontrol ettim. Hatta etkinlikler aynı, kupa. Her şey aynı. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, tabi abone olacağınızı pek düşünmüyorum. Tabi like atarsınız, izlersiniz ama abone olacağınızı düşünmüyorum. Ama bu videonun sonuna kadar izleyenlere helal olsun. Gerçekten helal olsun. Gene de arkadaşlar görüşürüz.